Buraya gireceğiz mi?
Suyun içine girmeyeceğiz oğlum. İçeriye gireceğiz.
Gir. Ne?
İçeriye gireceğiz ama suyun içinde değil. Kapı orada.
Kocaman bir akvaryuma geldik Eymen'le.
Anladım.
Tüm ak- Oo, ne kadar değişik. Eymen.
Bak.
Eymen, onlar nedir? Onlar ne oğlum?
Bak.
Bakayım. Wow. Bunlar yavru köpek balığı galiba. Evet. Burada bir sürü köpek balığı var ama küçükler, yavrular. Var mısın?
Buradan atlarsak bu, bu suyun içine giriyoruz mu?
Evet oğlum. Havaya bak. Havaya bak oğlum. Yukarıda bile balıklar var. Gördün? Evet.
Uçak.
Vatoz geçti.
Uçan gibi.
Vatoz o anneciğim. Onun adı vatoz. Devam edelim mi oğlum?
Latus.
Vatoz. Aa, o köpek.
Zaza balama bu.
Ne verir mi?
Zaza.
Zarar vermez. Şimdi burada boyama yapıyor. Hepsini boya oğlum. Evet, çok güzel. Hepsini boya.
Bekle.
Hemen yollayalım, akvaryumda yüzsün.
Tamam.
Şu. Tamama bas. Tamam. Şimdi gönder dediğin zaman şuradaki akvaryumdan çıkacak, tamam mı? Göndere bas, hemen bakalım.
Gönder.
Gidiyor oğlum. Bak şimdi. Bak bak Eymen. Seninki çıktı oğlum. Pardon. Eymen bak. Bu Eymen'in vatozu. Eymen. Bak buradaki hayvanları gösterelim. Bu değişik bir canlı. Meksika semenderiymiş. Burada ne vardı oğlum? Amerikan boğa kurbağası varmış.
Çok bir kulu var.
Gidiyor anneciğim, bakar mısın?
Bak çok uzun kulu var. Bu sizin bir kulu ya. <laughs> Ama çok uzun bir kulumuz.
Evet, çok uzun bir kuyruğu var. Bak oradan başlıyor. Wow, şuna bak hele. Ne kadar sevimli değil mi oğlum?
Evet.
Gülümsüyor sanki. Burada bir timsah var. Gördün mü Eymen?
Bilemezler.
Şurada işte. Şurada bak. Şurada. Şurada anneciğim, gördün mü?
Gördüm seni.
Ama küçük değil mi oğlum? Tut elimden. Gel bakalım burada ne var? Papağana bak. Papağanı gördün mü oğlum? Kanatlarını açtı orada.
Gerçek mi?
Gerçek. Onun sesi çıkıyor.
Ama uçabiliyor mu?
Efendim?
Uçabiliyor mu?
Normalde uçabiliyor ama kafese hapsetmişler oğlum. Uçamıyor o yüzden. Gel bakalım başka neler. Gel bak bak bak. Ne kadar sevimli kaplumbağa bunlar.
Ama bir de beni aşağı bırak aşağı. Gözünü çıkartıyor, açıyor. Aşağıda bana var bakalım abi.
Boğa yılanıymış. Eymen. Eymen burası yılanların yuvası galiba oğlum. Bak burada da bir yılan var. Burada da bir yılan var. Hem de bunlar gerçek Eymen. Buradaki küçük bak. Buradaki küçük. Ne kadar büyük değil mi Eymen? Eymen, Eymen, Eymen.
Onu da gördüm, onu da gördüm.
Eymen şuna bakar mısın? Anneciğim, buradaki büyük balığı gördün mü oğlum? Bir bunu, bir de bunu.
Evet gördüm, gördüm, gördüm.
Onlar neymiş bakalım? Ne kadar çok bağırıyorlar değil mi oğlum? Wow, ne kadar büyükler oğlum. Hiç bu kadar büyük balık görmemiştim sen.
Ben, ben görmüştüm.
Nerede görmüştün? Penguen geldi, hemen yanına geldi. Çağır gelsinler yanına.
Ben, ben,
Geliyor, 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 geliyor.
ben, ben, ben.
Yanımıza gelin.
Eymen bakar mısın? Eymen.
Hani bunu kırarsak buradan çıkarlar bir de onlar çıkar.
Evet.
Şurada çıkar. Taşlarda çıkar.
Eymen sevimliler mi oğlum?
Dursun. Ne?
Sevimliler mi sence?
Hayır.
Bence çok sevimliler.
Ana.
Şunun şirinliğine bakar mısın?
Ay.
Martı ağzı gibi.
Onu çok tatlı.
Evet annem, yaklaş yaklaş bir öp, yaklaş.
Ana. Ana çişim, ana çişim geldi. Çabuk dışarı gidelim.
Anneciğim beslenme saati penguenlerin.
Bu, ama balık yiyorlar mı?
Börek değil oğlum, küçük balık yiyorlar. Burada da kaplumbağalar varmış. Merhaba kaplumbağacık.
Kuşlarına bakıyorum hala.
Gö-
Kuşları yakaladan içeri bakıyor.
gözleri çok tatlı değil mi oğlum bak.
Ana.
Küçücük gözleri varmış. Eymen papağanları gösterir misin bize?
Ne?
Papağanları gösterir misin?
Bir tane orada, bir tane orada, bir tane de orada.
Bakalım. Oo, kocaman papağanlarmış oğlum. Eymen sevdin mi? Akvaryumu sevdin mi oğlum?
Ana atı, ana. Balıklar bakabilir.
Ne kadar sevimli. Değil mi oğlum?
Evet.
Kocaman bir timsah varmış burada.
Ana, ana orada, oradan buraya kadar varmış. Yok kadar büyük.
Çok çok büyükmüş oğlum.
Ama gözü yok ki.
Gözleri küçücük oluyor timsahların. Bak var. Bak incecik bir gözü var oğlum.
Göremedi. Ama o gözü ah geçiyor mu?
Şu gidebiliyor ama şu an hareket etmiyor.
Gidebiliyor mu? Kimsenin gözlerini gördüm.
Gördün mü? Büyük mü?
Evet, geçiyor.
Oo, bu ne kadar büyük bir timsah Eymen.
Evet, çok.
İnanılmaz kocaman, devasa bir şey.
Evet. Ben gibi.
Buradan daha iyi gözüküyormuş timsahlar.